Astronautu tutup değiştireyim ya.
Mavi çift tesisi buldum, unutturmayın. Semih gel istersen direkt basalım bunları ya. Zaten Sezer abi yakın atladı adamlara.
Benim sağım da dolu.
Sağında mı dolu?
Sağıma da bir kişi indi, evet.
Tamam abi.
Alttalar zaten onlar.
Semih önümüz dolu Semih. Çatışıyorlar bak Semih.
Abi bir saniye hacı. Berili alıyorum. Beril benim canım yani biliyorsun.
Semih birini bayılttım. İkisi de öldü. Ama iki kişi daha var. Şurada.
Geldim gel. Geliyorum da sana gelirken hep ölüyorum.
Bomba atıyorum.
Bana gelme. Benlik bir şey yok yani şu an.
İnşallah bu sefer ölmem.
3 numara dikkat et, 3 numara seni tutmayayım. Kardeşim kusura bakma.
Aa, Sezer abi. <laughs> Burada derken aslında ileriydi de ben yanlış yere işaretledim abi. Sıkıntı bende.
Ben de salladım orada.
Bombayı tuttuğunda şey yap Sezer abi. Orta yuvarlak var ya.
Evet.
<laughs> Onunla değiştir yapabilirsin.
Tamamdır, eyvallah.
Ben de öyle buldum yani. Bir ara atarken atmamam gerekiyordu. Semih bu iki kişiyi vurduk ama burada adam var. Dikkat et. Sen direkt aldın. Orada adam vardı önünde.
Gördüm gördüm gördüm, benim hemen önümdeler.
Bomba geldi bana. Semih şurada.
İki kişiler. Biri yeşilde, biri.
Birini baydım.
Tamam. Yeşilde mi abi?
Evet evet, yeşilde biri.
Arkamdan geldi birisi ya.
Bunu öldürdüm yeşildekini.
İki kişi daha var.
Gördüm gördüm gördüm.
Abi sisin içinde.
Bana bir müsaade et, alacağım ben onu.
Sisin içinde kaldım bilerek.
Kaçtı.
Semih o beni görmedi herhalde de.
Sola doğru kaçtı Semih.
Dur abi Sezer abi. Ben molotof atınca nereye gitti o Semih? Gördün mü?
Göremedim ki.
Sola doğru gitti, sola doğru.
Ama solda ses yok şu an.
Benim yanımda ses var.
Ay amına koyacağım bu şeye takılıyor ya, gıcık oluyorum ya.
Burada burada.
Çıkma abi sen. Tamam öldü.
Benim çipi de al unutma.
Yukarıda var.
Benim çipi al.
Çipi alacağım.
Oo. Hadi be, arkada var ya. Sen beni bırak, beni bırak. Arkadakini oyna sen. Duvarın dışındaydı.
Sola geçti.
Köşeye gitti abi. Gördüm de bu tarafa gelmen lazım abi.
Tamam.
Gelebiliyor musun?
Geliyor.
Dur orada, dur orada. Dur bakayım.
Ben sola bakıyorum, sen de sağa doğru bak.
Vallahi arka görmezse önümüzde abi. Tam önümüzde şu anda.
Tamam.
Yani yanaşamaz diye düşünüyorum. Sisin içini tarıyor. Sıkıntı yok. Sağa gel. Sağa gel. Biz bunu arkalayalım. Köşede. Yanımda şu an.
Basıyorum, kit basıyorum.
Çatıda.
Ulan Semih.
Atıyor ama.
Semih o nereden atıyor? Semih şurada. Abi daha ilerisi. Daha ilerisi. Şurada.
Bir kişi daha var. Bir
Mermi.